Efendim herkese günaydınlar. Bugün cumartesi. Bu sabah bir etkinliğimiz var. Etkinliğimiz bizim Toprak'ta daha önce biliyorsunuz kamp videomuzu izlediyseniz kamp videomuzda bir Toprak'ın bir izcilik kulübü var. Üstümden de göreceğiz gibi Cub Scout diye bir kulüp. Orada işte oranın etkinliklerine katılıyoruz. Şimdi bugün epey önceden işte takvimlerde belli olan bir yarışımız var. Cub Scout Pinewood Car Derby diye. Şimdi şöyle izah edeyim. Bize bir şöyle kutular içerisinde bir tahta blok dağıttılar. Bildiğiniz ağaç böyle. Ondan sonra bu ağaçları sen burada belli kurallar çerçevesinde işte hazırlıyorsun. Değişik şekillere sokuyorsun. Ve belli standartları var işte, tekerlekler var. Araba yapacağız yani burada. Araba yarışı yapacağız, öyle söyleyeyim. Arabaya çeviriyorsun ama farklı model kafana göre işte. Diyor ki belli bir ağırlık var. Bu ağırlık limitini aşamazsın. Ondan sonra tekerleklerin birbirine olan mesafesi, aks genişlikleriyle ilgili belli bir standartlar var. O standartlara uygun olduğu sürece istediğin yaratıcılığını kullanıp arabanı hazırlayacaksın ve sonra da yarıştıracağız diyorlar. Bugün sabah yarış günü. Sabah şimdi ben erken Toprak'la önce bir geldim. Evimize yakın burası. Arabaların içeride bir checkpoint dedikleri kontrolü var. Yani hazırlanan arabalar tek tek kayda alınıyor ve orada test ediliyor. Göstereceğim şimdi içeri girince. Yani ağırlığı uyuyor mu, boyutları uyuyor mu, kurallara uygun mu, yarışabilir şekilde falan gibi. Arkamda gördüğünüz bina, bir taraftan yürüyelim. Hem de ben anlatmaya devam edeyim. Sonrasında da katıldığımız için de bize şöyle bir sticker verdiler. Pinewood Derby. Sticker dediğimde hani bu etiket gibi herhalde Toprak bunu gömleğine, üniformasına dikecek. Evet, welcome to Raise Funds dedi. Şimdi içeri giriyoruz. Eve gittim, bu sefer Banu'ları aldım. Çünkü onlar kahvaltıya çocuğu Irmak'a falan kahvaltısını yaptırıyordu. Biraz dedi siz gidin önceden arabayı kaydettirin. Çünkü yarışlar öğlen olacak. Saat şu an 11'i biraz geçti. Şimdi hep beraber içeriye girelim. Merhaba. Oh. Evet, şimdi burası gördüğünüz, şöyle bir çekeyim binayı. İleride insanlar kayıt oluyorlar, arabalarını register ediyorlar. Burası da pist. Evet, biz de sabah erkenden geldik. Good morning sir, how are you? Burada şimdi ağırlık bakın tartı var. Arabalar ölçülüyor, muayene yapılıyor. Araba çok ağırsa toplamda 5 oz diyorlar. Yaklaşık işte 100 küsür gram, 130 gram. Arabanın tekerlek genişliğini ölçüyorlar.
Şimdi gelen arabalar inspection'dan yani muayeneden geçiyorlarsa burada sıralanıyorlar. Bunlar şimdi yarışa hazır arabalar. Böyle göstereyim. Hepsinin üzerinde numaralar var. Şu arkadaki Angry Bird bizim arabamız. Evet. Burada. Şu arka tarafta da kupalar var. Kazananlar, madalyalar, kupalar olacak. O kupalarda da şey var. Sadece yarışı kazananlar değil arkadaşlar. Şöyle ben kendime tekrar çevireyim. Sadece yarış, yani hız yarışını kazananlar değil, işte kategorisine göre en iyi araba, en güzel araba, estetiklere göre işte farklı yani nasıl diyeyim, farklı branşlarda da birinciler seçecekler. Evet, şimdi bir ara verelim. Bir toprağa bakayım, Irmak'la da ilgileneyim. Sonra yarış zamanı yarışı kaydetmeye başlayacağız bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi arabaların hemen hemen bütün kontrolü bitti. Bütün katılımcı arabalar geldi. Bu arada kapalı mekanın içinde bir de basket sahası var. Toprak içeri girdi, basket oynuyor. Görüyorsunuzdur. Biraz kalabalık, gürültülü ama çocuklar için böyle bir oyalanma merkezi yapmışlar. Evet, bir atış yapıyor bakalım. Vay be, az daha atıyordu, bravo. Bir daha. Evet. Bravo. Evet, şimdi devam edelim bakalım. Evet, arabaların son hali burada. Arabalarla ilgili değerlendirme yapıyorlar. Banu Hanım, ne diyorsunuz?
En iyi şeyi seçiyorlar.
Ha, dur bakayım. Kategoriler neler? Ha, Best Car, Best Cartoon teması, en iyi film, en iyi Scout değil.
I mean, this is awesome. I'm going to try to figure out how to get one of those cages at Blackshear. What do you guys think?
Tutkuyu versene.
<laughs> So we can just put you in there and lock you guys in during the meetings.
Tutkuyu versene.
So anyway, before we get started with anything, because a scout is reverent, let us all take a minute to say a quick prayer.
Irmağın vazgeçilmezi. Ne yiyorsun göster.
So would everyone please remove all non-religious heads? Okay, grow, banana, grow, grow, banana,
Grow, grow, banana. Grow, banana. Grow, grow, banana. Grow, banana. Grow, grow, banana. Grow, banana. T, T, banana. T, banana. T, T, banana. T, banana. T, T, banana. T, banana. Gene bunu karıştırdım. Banana, smash, smash, banana. Smash, banana. Smash, smash, banana. Go, banana. Banana. Go, banana. Go, go, banana. Go, banana. Alvan.
Okay, so let me break down how the races are going to happen. Okay. Also, parents, if you guys want to know if when you boys are coming up, we have schedules back there, right there, and also in the blue area, and I think we have one over here on the gate as well.
Şital, we are here.
So we have schedules.
Okay, buddy, go sit in number 3.
It's okay.
And also, guys,
Şital mi aradı bizi?
Seat number 3.
boys, walk, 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 walk. I don't want anybody to hurt themselves.
Evet, Toprak da yerleştiriyor arabasını.
Seat number 4, walk. Walk.
Evet, Toprak'ın arabası bakalım. Sonuncu mu gelecek?
Seat number 5.
Sen ne diyorsun? Sonuncu mu gelecek?
Bilmiyorum, fark etmez ya.
Bilmiyoruz. Irmak! Irmak bak, Angry Bird yarışacak şimdi.
Seat number 6. Okay, we have Lyndon for the next race,
Bak orada bir
All
E-Raw, L.
Kırmızı alabilir.
right.
France, Devin O'Neill, AJ, and L.
Oo, çok iddialılar var. Biz
Days.
All right.
alamayız zaten.
On your mark. Kids set, go.
Evet, şimdi Toprak'ın arabası ilk yarışta 5. oldu. Hatta bir tane araba takıldı. Yani takılmasaydı sonuncu olacaktı. Ama teknik olarak bizim zaten yaptığımız arabanın aerodinamiği yarışa uygun değil. <laughs> Yani tombul, yuvarlak, yüksek bir araba. Ya bu Toprak'a demiştim, birkaç tane kulvar var. Baştan da söylemiştim. Yani bu nasıl diyeyim, yarışta hızdan değil de estetikten veya farklı karakterden, çizgi film karakteri, en iyi film veya en iyi kartun dedikleri çizgi film arabası olduğundan seçilip kupa alma ihtimalimiz daha yüksek onu demiştim. Biraz üzüldü falan ama şimdi ben anlatınca biraz daha moral buldu, gaza geldi. Şimdi diğer yarışları izliyoruz bakalım.
Evet, Toprak'ın arabası geliyor.
All right. You guys ready?
Geliyor.
Set, go. First and second, I called nobody.
<laughs> Yeah, Toprak dördüncü oldu. Evet, şimdi Toprak'ın üçüncü ve son yarışına geldi sıra. Toprak yerleştiriyor. Arabasını 6. sırada yarışacak bu sefer de.
No, he's number 6.
Evet.
All right, go sit in your seat. Good luck.
Toprak yine geldi buraya.
Mark, get set, go.
Excuse me, I'm sorry. Geliyor Toprak. Five. Five again. Okay.
Bu ırmağın.
Okay.
All right, the next race, number 4, I want you to line up.
Şimdi ben oyun oynamaya bir daha gidiyorum.
AJ,
Tamam, okay. Basket oynayalım beraber.
Ben
Okay.
Sophia,
basketbola gidiyorum.
Ver bakalım gözlüğünü.
Lyndon McKay, Kate King, Eric Rodriguez, T. Bell. Line up for race number 4, please. Walk, walk.
Evet. Şimdi de Irmak basket sahasına girmiş.
Okay, skip it.
Banu onu götürmüş. Ne yapıyorsunuz?
Irmak oyun oynamaya girdi de biraz ona bakıyorum. No, beşinci oldu galiba bu sefer de.
Gene 5. oldu, evet.
Walk.
Irmak da şurada.
Okay, most creative is Toprak.
Evet, Toprak aldı Creative'i. Okay. Tebrik ederim.
Judge's favorite, Ryan Stiles.
Öpeyim seni. Öpeyim. Ne aldın? En kreatif, en yaratıcı arabada aldın. Bakayım, göster bakalım. Great job. Go ahead.
Hang on, I'm coming. I'm coming. Here we go.
Evet, çabalarımız boşa gitmedi en azından. En yaratıcı araba modelinde bir kupa aldık. Madalya aldık en azından. Evet, ödüller devam ediyor bakalım.
Okay, third place, Tigers, Blake Fairley, with a time of 2.706.
Toprak gene üçüncü oldu. Kupa alıyor. O da zamanlamada.
Okay, turn around.
Evet.
Okay, second place, Ethan Smith with a time of 2.6.
Evet efendim, şimdi günü bitirdik. Yarışlar bitti. Evet, Toprak yarışların sonunda bir ödül aldı. Birkaç ödül aldı hatta. Önce arabayı göstermek ister misin Toprak? Ne yaptın arabada?
Evet. Angry Birds.
Şöyle sen tut, ben şöyle etrafını çevireyim. Şöylecime. Evet, böyle bir araba. Sapanımız var. Sapanın üzerinde de gene golf topundan <laughs> yaptığımız plastik bir kuşumuz var. Bunun karşılığında ne aldın? Hangi ödülü aldın? Sanki bunu almış olmalısın.
Bir tane madalya.
Madalya. Neymiş madalya? Çevirelim.
En
Most Creative.
Most Creative, en yaratıcı değil mi?
yaratıcı.
En yaratıcı konsept ödülünü aldın.
Bir de üçüncü sıraya girdim.
Evet.
Wolf'lar arasında üçüncü.
Evet. Üçüncü sıraya girdin. Evet. Var mı söylemek istediğin bir şey herkese?
Herkese bay bay. Umarım gününüz iyi olur.
Gününüz umarım iyi olur. Tebrik ederiz Toprak Bey. Daha ilk yarışta iki madalya kaptın. iki ödül kaptın.
Evet.
Evet Banu Hanım, günü bitirdik. Güneşten gözler kamaşıyor.
Biz de beklemekten yorulduk.
<laughs> Evet, haklısın.
Uzunca sürüyor tabii yarışlar.
Evet, şimdi Irmak Hanım da sıkıldı aşağıda gördüğünüz gibi. Biz de günü kapatıyoruz efendim. Hoşça kalın. Bize müsaade. Cumartesinin keyfini çıkaralım. Güneş açtı. Hayret, dün şakır şakır, sabah şakır şakır yağıyordu. Güzel bir gün olsun herkese. Hoşça kalın efendim.